İsrail'de Han Yunus düştü düşecek arkadaşlar. Han Yunus ne diye Gazze'nin içerisinde? Gazze'nin nüfusu iki nokta üç milyon. Şu ana kadar altı Ekim, yedi Ekim tarihinden itibaren sevgili izleyiciler bir nokta dokuz milyon insan bulundukları topraklardan sürülmüş. bir nokta dokuz milyon. Şimdi yani yaklaşık iki milyon insan, yani Gazze'nin yüzde seksen beşi sürülmüş, sürülmüş. Sürgün olmuş. Yani Hamas'ın saldırısı Gazze'de taş üstünde taş bırakmadığı gibi iki milyon insanın da evsiz kalmasına neden olmuş. Yollara düşmesine neden olmuş. yirmi binin üzerinde insan yitirilmiş. Burada şimdi kalkıp ey biz kazandık, direniyoruz bilmem ne hikayesine gerek yok. iki milyon insanı evsiz bıraktınız. Gazze'yi resmen yıkık bir viraneye dönüştürdünüz. yirmi binin üzerinde bunun yarısı çocuk, çocukların ölümüne neden oldunuz. Bunun üzerinden kahramanlık yapmanıza gerek yok. Gerek yok. Şimdi ben size Han Yunus, Han Yunus sevgili izleyiciler, Hamas'ın merkezi, Gazze'deki merkezi. Yani Han Yunus'ta düştükten sonra Hamas'ı resmen sahadan alıp süpürecekler. Önce onu söyleyeyim. Ondan sonra da hala şey dizecekler, metiyeler dizecekler. Metiyeler dizdiği gibi basın açıklaması yapan o kahraman Hamas sözcüsünün de Gazze'de mi olup olmadığını merak etmeyecek misin? O Gazze'de değil. O kahramanlığını Katar'dan yapıyor. Ama onun fotoğrafları, resimleri asılıyor kalelere, çarşılara, caddelerin ortasına. Onun üzerinden herkes kendine bir kahramanlık devşiriyor. Gazze'nin içinden yapılmıyor toplantılar. Katar'dan yapılıyor. Bunun da altını çiziverelim sevgili arkadaşlar. Çiziverelim. Şimdi Han Yunus'taki size görüntüyü göstereceğim.
Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi size bu İsrail'le ilgili olarak bir şey göstereceğim. Ee, bu videoyu izleyince farklı bakacaksınız. Yani bazen Filistinlerin direnme hakkı, Filistin'in mücadele etme hakkı, Filistin'in İsrail'e karşı nasıl baş kaldıracağı, nasıl meydan okuyacağı ile ilgili de aslında ne yapılması gerektiğinde sessiz kalınarak evlerinden mi olacaklar? Yoksa Filistinliler farklı bir şekilde direnecekler. Yani farklı derken zaten yetmiş yıldır direniyorlar. yetmiş değil sekseninci yıla girdiler. seksen yıldır bin dokuz yüz kırklı yıllardan beri Filistinliler gittikçe dar bir alan içerisinde hapsediliyorlar ve sürgün oluyorlar, ölüyorlar, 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 ölüyorlar. Yaşamaya çalışıyorlar. Bir video göstereceğim size şimdi lütfen. Şöyle gelelim.
Hello, nice to meet you. Do you live here?
Yes.
W- with your family?
No, I live alone. So, sorry, who?
Oh, that's even easier. This is my house.
<laughs> What?
<laughs> Sorry, my English is not very good. Is this Bath?
Uh, yes. Uh, see?
Is Bath a Roman city?
I see. You're joking. You're, it's, a, it's a lovely joke. Because you're Italian, you think that you own this place because, um...
No, there is no joke. The Romans occupied England in the fifth century, so anyone of Roman descent has an historic claim to this land. Now leave, my family is waiting outside.
Oh my God, you're, you're serious.
Yes, my god Jupiter proclaimed it. So now pack up and peace off, pretty boy.
Your English sounds pretty good to me. Listen, listen. You can't just turn up to someone's house, evict them, and then move in because you think you're the descendants of someone who lived here thousands of years ago. You, you know that's, that's ridiculous, right?
Pretty wild, isn't it?
<laughs> Yeah.
Bye, guys, come in, come in. Anti-Jupiterite.
Bu harika hazırlanmış bir video. Önce onu söyleyeyim. Harika hazırlanmış bir video.
Yerleşimciler, İsrail'in yerleşimcileri, e, bu gerçekten çok şey. E, yani düşünün, binlerce yıl evvel bu topraklar bizimdi. Kimin tarafından? Tanrı tarafından bize vaat edilmiş kutsal topraklardır. Bir gün evinize geliyorlar. Çıkın buradan diyorlar. Niye çıkacağız ki? E çıkın kardeşim, burası bizim toprağımız. Bize burası Tanrı tarafından vaat edildi. Ve o anda eşyalarınızı boşaltıp çıkmak zorundasınız. Ya da bırakın eşyalarınızı, eşyasız çıkmak zorundasınız. Yoksa öldürüleceksiniz ya da zulme uğrayacaksınız. Ve onlarca yıldır oturduğunuz evinizden boşaltılıyorsunuz. Herhangi bir yerleşimci geliyor, o evinize oturuyor. Bu vahşet karşısında ne yapacaksınız şimdi? Ne yapacaksınız? Yani nasıl direneceksiniz? Ya İsrail'in yaptığı da ya, iş değil. Filistinler ne yapsınlar? Tabii Hamas gibi siyasal yapılar, Hamas gibi terör örgütleri İsra- e, İsrail'in zulmünü daha derinleştiriyor. Aynı zamanda da derinleştirirken İsrail'e uluslararası zeminde de şey o saldırıları yapması için ya da yaptığı için gerekçe oluşturuyor. Tanrım Jüpiter burayı bize vaat etti. O yüzden şimdi toparlan ve defol o video açısından ve e, İsrail'in İsrail'in yaptığı tam bir vahşet sevgili arkadaşlar.